Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Gelin bütün piyasalara bir bakalım. Borsa İstanbul'u konuşacağız. ABD borsalarını konuşacağız. Orada hareket çünkü bir düzeltme başladı ve o yönde gidiyor. Altına bakacağız. Bu hafta olabilecek gelişmeleri konuşacağız. Evet, Borsa İstanbul'a başlayacağız ama önce şeyi söylemek istiyorum. Hani Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam verisi geldi. Ve Borsa İstanbul'u da etkiledi hatta ama esas tabii Amerika piyasalarını, yurt dışı piyasaları ilgilendiriyor. Borsa İstanbul'u şöyle nasıl etkiledi? Bakın şurada e, kapanışa 1-2 saat kala veri geliyor. 16.30 Türkiye saatiyle 16.30'da açıklandı veri. Peki neydi bu tarım dışı istihdam verisi? Onu da bahsedelim. Nedir? Güçlü bir veri geldi. Yani ekonominin iyi olduğu, istihdamda yeni işler yaratıldığı ve işsizlik oranının düştüğü yönünde bir veri. Peki iyi bir veri neden kötü algılanıyor piyasada? Şu an çünkü Fed'in 2025 yılında daha az faiz indirimi yapmasına sebep oluyor. Bundan dolayı da daha az faiz indirimi demek, dolar borçlanmak için daha yüksek maliyet demek, gelişen piyasalara daha az fon akışı demek. Yani bu zincirleme bir etki şeklinde devam ediyor. Aynı zamanda Amerika piyasaları içinde, hisse senedi piyasaları içinde olumsuz bir gelişme oluyor. Faizlerin yüksek kalması. Borsa İstanbul, biz hep diyoruz ki artık biz bizeyiz. Hani yabancı yok borsada falan ama bir miktar yabancı var hala. Ve evet, yabancı yatırımcı gelmiyor ama burada trade eden Bank of America gibi, işte HSBC gibi, ünlü gibi ve takasta da bunları görüyoruz. Veri sonrasında %2 civarında bir düşüş oluyor Borsa İstanbul'da. Bakın bu bir saat içinde oluyor. Yani bizim borsamız yine Amerikan borsalarından daha volatil ve tepkilere hassasiyet gösteriyor. Yani artık biz bize izlerken bu konuda, yani bu verilerden etkilenmeyiz gibi bir hava bazen oluşuyor. O konuda öyle olmadığını söylemek isterim. Ve şu yükseliş trendinin de artık altına sarktığımızı bakın görüyorsunuz. E, bir trend çizdiğimiz zaman şu Kasım ayındaki, Kasım'ın başında biliyorsunuz bir yükseliş başlamıştı Borsa İstanbul'da. Yani şunu söylemek lazım. Bu trend daha önce de bakın şöyleydi. Onun altına da kırmıştık. Ondan sonra bakın hatta oraya çektiğimde tekrar şunu da görüyoruz. Tekrar trende doğru dönüp teyit alıp evet ben aşağıda kalacağım diyen bir fiyat grafiği var. Ve sonrasında bu grafik, bu yükseliş trendini şu şekilde e, Ayarladık tekrar. Düzelttik diyelim. Ve sonrasında bunun da altına sarkıldığını görüyoruz. Peki bir de burada tabii omuz baş omuz da görüyoruz. Bakın onu da görüyoruz. Peki bu yükseliş bitti mi demek? Bundan sonra düşecek mi demek? Şu an biraz olumsuz bir görüntü var ama tamamen yükseliş bitti demek için henüz erken olabilir. Çünkü bu şu şekilde mesela devam da edebilir. Biz burada henüz e, tamamen olumsuz bir tablo görmüyoruz ama şunu görüyoruz. Şu yükselişin havası kaçtı yani. Buradaki olumlu hava bir miktar bozuldu. Bir yatay seyre geçildi. Ve de demin bahsettiğim gibi şurada bir bakın omuz baş omuz hareketi görüntüsü görüyoruz. Şurada küçük omuz olmak üzere. Şimdi bu güzel de çizemedim. Çok kötü çizdim farkındayım ama siz beni anladınız herhalde. Şimdi bu omuz baş omuzun yalnız o zaman nedir teknik analizde kuralı? İkinci omzun aşağı kırılmasını beklemek gerekir. Bu nasıl çizdiğinize göre de değişebilecek bir şekilde şöyle bir alt çizgi çekersek demek ki pazartesi günü yine bir negatif fiyatlama başlayacak mı diye bakmak lazım. Peki biz nereden etkileniyoruz? Hemen buradan Amerikan piyasalarına bağlayalım. YAY, AFT gibi fonlarla eğer yurt dışı piyasalara yatırım yapıyorsanız sizi ilgilendirebilecek bir konu olduğu için NASDAQ'a da bakalım. E, pazartesi günü izleyeceğimiz seviye 9800 burada. Bunu söyleyeyim. Aynı zamanda daha negatif bir yöne bozulmanın da bence 9000 e, bir dakika şöyle geçelim. Biraz daha uzun vadeli bir grafiğe bakalım. Bir seviye daha vermek hani gerekirse hani takip edilecek seviyeleri de vermek istiyorum. Yukarıya bir hareket olacaksa 10.200, onu hep konuşuyoruz ve o sabit bir şekilde duruyor orada. 10.200'ü geçecek bir hava şu an yok, onu söyleyeyim. Dolayısıyla yeni para sokmayı düşünüyorsanız biraz para piyasasında beklemeyi düşünebilirsiniz. Bu dönem böyle bir dönem. Şu yatay banttaki hareketin devamını görüyoruz. Burada yukarıya doğru bir kırılım olabilir diye konuşuyorduk bunu. Ama yurt dışı piyasalarda gelen olumsuz havayla birazdan bakacağız NASDAQ'a. Bu henüz olacak bir ortam oluşmuş değil. Burada aşağı seviyede de en aşağıda 9400'ü görüyoruz. Yani bu bantta bir belki bir süre daha, birkaç hafta daha geçirmemiz mümkün gözüküyor şu anda. E, burada henüz daha düşük bir dip yapmadığımız için yine olumlu bir seyirden bahsedebiliyoruz. Yani bu yükseliş trendi açısı değişmekle, dikliği değişmekle birlikte devam edebilir. 200 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Aynı zamanda 100 ve 50'nin de üstündeyiz. Gördüğünüz gibi 20'nin desteğindeyiz şu an. E, bu şekilde izleyeceğiz önümüzdeki haftayı. Şunu söyleyeyim genel olarak. Borsa İstanbul en azından ucuz.
Yani Amerikan piyasalarına göre falan daha ucuz bir yerdeyiz. Amerikan piyasalarında altında düşebileceği çok daha fazla alan var. Bunu hep söylüyorum biliyorsunuz. Ama tabii oradaki şirketler de daha karlı, daha verimli, daha teknolojik şirketler. Geldik NASDAQ'a. Gördüğünüz gibi burada bir zikzak çizilmiş ve aşağı doğru bir de bakış mümkün. Şöyle gösterebiliriz. E, şöyle bir hani şey çizebiliriz. Hatta kanal şeklinde de çizebiliriz onu. Şöyle 4 saatliğe geçerek onu bir kanala dönüştürelim isterseniz. Evet. Yani son işte Aralık ortasından beri demek ki bir aydır olumsuz bir hava var NASDAQ'ta. Bu şekilde devam edecek mi izleyeceğiz. Şöyle aylık bir grafik göstermek istiyorum size. Yani uzun vadeli bir grafik. Orada şunu konuşmak istiyorum. Bakın, çok dik bir yükseliş trendindeyiz şu an. Yani bunun tamamen bir çöküş, 2008 krizi gibi bir olay olmasa bile bir miktar düzeltme yapması gerekiyor. Bakın mesela 2021'de yapmış. Şu Covid-19'dan sonraki rallide aşırı fiyatların yükseldiği bir noktada bakın bir düzeltme var. Mesela orada zirveden itibaren %30-32 civarında, hatta %40'a yakın bir düzeltme olmuş. Buralarda bunu bir miktar isteyen noktalar artık. Bu bugün olmasa bile, belki buradan tekrar bir yükseliş olsa bile, belki Mart'ta olacak, belki Haziran'da olacak ama artık Fed'in 2025 yılında da daha az faiz indirecekse eğer bu fiyatlanmaya da başlanıyor olabilir yani. Amerikan piyasalarında da yay ve AFT fonları eline tutanlar için de söylüyorum. Bir miktar daha bence burada düzeltme görebiliriz. Zaten Cuma günkü olumsuz havayla birlikte piyasa bir tepki de veremeden kapandı. Pazartesi biraz daha bu seyrin de aşağı doğru devam ettiğini görebiliriz. Olumlu olan tek taraf bu ara bir altın gözüküyor. O da neden? Onu da konuşalım. Şimdi aslında Fed'in faizleri daha uzun süre yüksek tutması demek altın için de olumlu bir tablo çizmez. Çünkü altının faizi yok biliyorsunuz. Dolayısıyla faizlerin yüksek olduğu dönemde altın da çok yatırım yapılabilen bir araç değil. Ama e, 20 Ocak'ta biliyorsunuz Trump göreve gelecek. Yani tam aslında bir hafta falan kaldı. Bugün 12 Ocak Pazar, bir sonraki Pazar 19'u ve ertesi gün, yani haftaya bugün, yarın sabah Trump Göreve geliyor diyeceğiz. Biliyorsunuz o taraftaki haberleri bilmiyorum, takip ediyor musunuz bilmiyorum ama bayağı komedi tadında gidiyor. Yani Grönland'a gerekirse askeri çıkarırım, ele geçiririm orayı. Kanada bizim eyaletimiz olsun. E, işte Meksika Körfezi'nin adı Amerika Körfezi olsun. Efendim Panama'yı da biz kontrol edelim falan gibi böyle bir açıklamalar var. Trump günde 20-30 tweet atıyor. Gerçekten enteresan günler bekliyor dünyayı. Dolayısıyla bu dönemde bir miktar altın tutmak her zaman mantıklıdır. Altında da gördüğünüz gibi e, şurada bir zirve yaptık Ekim ayında. Ekim ayından beri aslında biraz da böyle olumsuz bir seyir vardı. Bakın şu yükseliş trendinin bir miktar altına sarkmıştık. Şöyle göstereyim. Şimdi bu yükseliş trendinin tekrar üzerine bir cuma günü bir hamle yaptığını görüyoruz. Bu önemli. Burası önemli. Neden önemli? Yani buradan tekrar aşağı dönerse bu düşüşün, yatay seyrin ya da teyidi olabilir. Ama bunun üstünde kalmayı başarırsa, yani 2700'ün üzerinde bir ons altın fiyatı önümüzdeki hafta ekranlarda görmeye başlarsak o zaman altın için daha olumlu bir seyir, belki yeni zirveler konuşmaya başlayabiliriz. Burada tabii ki bence önümüzdeki hafta Trump'ı bekleyecek altın. Yani buralarda oyalanacak 2600-2700'ün alt kısımları, 700 kısmına yakın kısımları ve sonrasında da yönünü bir tayin edecek Trump'taki yönetimdeki agresifliğini göz önünde bulundurarak. Dolayısıyla altını, gümüşü beğeniyoruz. Amerikan borsalarında temkinliyiz. Bir miktar daha düşüş olabilir diye düşünüyorum. Borsa İstanbul'da yine kısa vadede çok hızlı bir yükseliş beklemiyoruz ama Borsa İstanbul'u yatırım için uygun buluyorum. Yani uzun vadeli, orta vadeli yatırımlar için ucuz buluyorum. Bunları söylemiş olayım. Ve bugün son olarak bir de şeye bakalım isterseniz. E, yabancı hareketi ne var? Yani yabancı çok büyük bir yatırım yapmıyor ama hisse bazlı bazı ufak tefek hareketleri var. Şimdi burada bu tabloyu kısaca hemen bir açıklamak isterim. Yeni izleyiciler de olabiliyor çünkü. Bu tabloyu hemen bir şöyle sadeleştiriyorum. Daha iyi görmeniz açısından. Ee, şöyle bakıyorum. Evet, şuraları kapatıyorum. Evet, şimdi sanırım daha iyi gözüküyor. Şimdi bu tabloda şunu konuşacağız. Burada long term diye bir şey görüyorsunuz. Bu long term dediğimiz e, 17 Temmuz'dan itibaren yabancının sahiplik oranını en fazla arttırdığı hisse senetleri. 17 Temmuz niye 17 Temmuz? Borsa İstanbul'un zirvesi 17 Temmuz. Sonrasında son 2 aydaki yine yabancı oranlarını görüyorsunuz. Uzun vadede baktığımız zaman, yani son 6 aya baktığımız zaman burada yabancının sahiplik oranını en fazla arttırdığı hisse senetlerini görüyorsunuz. Yalnız bir uyarı yapayım. Burada bin bin sanki en çok yabancı sahiplik oranı artmış hisse senedi gibi gözüküyor ama yeni bir halka arz olduğu için bu zaten burada sabit duran bir yabancı ve hani yeni almışlar gibi gözüküyor. Aslında Binbin'de bir hareket yok. Binbin hisse senedi ile ilgili fikrimi söyleyeyim. Bence çok pahalı fiyatlanıyor. Bilançosuna göre, gelir tablosuna göre baktığımızda, temel analiz yaptığımızda. Ama burada bir arz fiyatının altına da düşürmek istemeyen bir alıcısı var. Büyük ihtimal mevcut ortaklar arz fiyatının altına gelmiyor. Ha bir gün karar verirlerse bırakmaya bırakabilirler çünkü pahalı dediğim gibi. Dolayısıyla burada yatırım ben uygun bulmuyorum. En üstte listede çıktığı için bu açıklamaları yapma gereği hissettim. Benim burada bahsedebileceğim, beğendiğim hisse senedi ne var derseniz Maçko var. Maçko'yu beğeniyorum. Güzel karlılığı olan ve de işlerini hızlı büyütebilecek bir şirket. Çünkü biliyorsunuz internet üzerinden yani bir uygulamalarla, aplikasyonlarla vesaire çalışan bir şirket. Reklam gelirleri olan bir şirket. Dolayısıyla burada eksponansiyel bir büyüme görebiliriz. Bu açıdan Maçko'yu beğeniyorum. Mevcut karlılığıyla da uygun buluyorum. Gördüğünüz gibi yabancının istikrarlı bir şekilde oranını arttırdığını görüyoruz. Burada en son 10 Ocak itibariyle, yani Cuma günü itibariyle %16.2 oranında yabancı sahipliği var. Bu oranın artarak gittiğini görüyoruz. Yani yazın 5,5'lardan işte 2 ay önce de 8.8'lere ve son dönemde hızlanarak artan bir yabancı oranı var. Yine yeni halka arzlardan Sümer Varlık Yönetimini görüyoruz burada. Ondan da bahsetmek isterim. Son dönemde beğendiğim iki tane halka arz var. Biri Sümer Varlık Yönetimi, biri de CG Çağdaş Cam. Şimdi burada Sümer Varlık Yönetimi'ni neden beğeniyorum? Karlılığına göre uygun bir fiyatla halka arz edildi. İskontosu vardı. O iskontoyu şu an itibariyle bir miktar kapadı ama borsada işlem gören diğer varlık yönetim şirketlerine, yani Birikim var galiba, bir de Gelecek var. Yine bu Sümer daha ucuz kalıyor. Burada yabancının ilk halka arzla birlikte girmediğini, daha sonra alım yaptığını görüyoruz. Zaten küçük bir halka arzdı. Daha çok bireysel aldı. Bireyselin elinden de yabancı topluyor gibi bir görüntü var. Yani nereden bunu biliyoruz? Bakın yıl sonu itibariyle 5.4'müş yabancı sahiplik oranı. Son cuma günü 10.5'e kadar çıkmışlar ve istikrarlı bir artış var. Ben de elimdeki miktarı halka arzdan sonra aşağı gelince arttırdım.
Ve tutmaya da devam ediyorum. Bunları söylemiş olayım. E, burada işte eksponansiyel bir büyüme olmayabilir. Yani ben 30 liralara geldiği zaman artık fiyatına, ederine geldi derim bunun için ama yine orada %10'luk 20'lik bir kar edilebilecek alan var yani. E, onun dışında bahsedebileceğimiz Pegasus var. Pegasus'ta yabancı alımlarını görüyoruz. Bakın hem uzun vadede hem son 2 ayda hem de son bir haftada alımdalar. Benim beğendiğim ve model portföyüme koyduğum AGESA var. AGESA'da uzun dönemde alıcılar. Son 2 ayda da artıdalar. Son bir haftada bir miktar satış yaptıklarını görüyoruz ki hisse fiyatında da bir miktar fazla zirveden bir miktar geri çekiliş oldu. Ben bunu geçici bir düzeltme olarak görüyorum. 150 liralara gitmişti. Bir miktar düzeltme oldu. 130'lara geri geldi ama artık uygun yerlere tekrar gelmeye başladı. Yani 120-130 arası ben alıcı olurum tekrar. Borlease'i görüyoruz ama Borlease'de aslında yakın vadede, kısa vadede biraz daha artık çıkışa geçtiklerini görüyoruz. Burada bir miktar sanırım sahip ortağından da satış haberi gelmişti. Hisse borsada işlem gören tipe dönüşüm diyorlar ya, o tarz bir haber gelmişti. Dolayısıyla onu geçiyoruz. Yeni halka arzlardan Durukan şekerleme var. Orada da bir miktar yabancının oranlarını arttırdığını görüyoruz. Büyük hisselerden gübre fabrikalarında ve Türk Telekom'da uzun vadede arttırmışlar ama kısa vadede yine değişen oranlarda hareketler var. Taten'de bir yabancı alımı var bu hafta. Bu haftaya bir bakalım isterseniz. Yani spesifik olarak sadece bu haftayı bir konuşalım. Gördüğünüz gibi en çok Anadolu Efes'i satmışlar. Yabancı tabii bu belirsizlik olayını sevmez. Yani Rusya'daki gelişmeler. Biliyorsunuz Anadolu Efes'le ilgili bir yorum yapmıştım geçen videoda. Yeni izleyiciler olabilir bu videoda. O yüzden kısaca tekrar etmiş olayım. Ben Anadolu Efes'in elindeki sadece Coca-Cola hissesinin dahi, yani 80 milyar lira civarında bir Coca-Cola hissesi var Anadolu Efes'in elinde. Değeri, şu anki piyasa değeri o. Ve Anadolu Efes'in piyasa değeri de 100 milyar. Dolayısıyla ederine, yani Rusya kapansa, tamamen devreden çıksa bile bence Anadolu Efes şu an bu fiyatta makuldür. Yani yine de. Daha aşağı gelebilir mi? İşte dediğim gibi burada yabancı satışları biraz arz talep meselesi. Yani evet, şirketin ederi belki şu anki seviyesidir ama bir miktar yabancı satışlarıyla daha aşağı gelme şansı var arz talep mekanizmasından dolayı. E, yani uzun vadeli bakıyorsanız Rusya işini hiç çözülmeyecek olsa bile Anadolu Efes bence 160 liranın altında bir fiyat etmez. Dolayısıyla 140'a da gelse, 130'a da gelse uzun vadeli bakıyorsanız buralar toplama yerleridir. Yani 130, 140, 150.
Onun dışında bir miktar kısa vadeli baskı devam edebilir diyerekten hani 170-180'lerden satıp 150'den aşağı almak mesela fikirleri düşünülebilir. Bu şekilde yaklaşılabilir. Ama hani bence yine de dediğim gibi sadece elindeki Coca-Cola hissesi bile şu an Anadolu Efes'in zaten geldiği fiyat itibariyle e, ederidir. Dolayısıyla evet, Rusya operasyonları önemli. Bir gün geri dönerse o operasyonlar karlılığı da çok iyi etkiler. Anadolu Efes'in 25 milyar lira civarında borcu var. Bunu evet konuşuluyor. Ama dediğim gibi sadece elindeki Coca-Cola hissesi bile 80 milyar. Dolayısıyla borcundan batması mümkün değil, imkansız. Yaklaşık borcunun 3 katından fazla bir elinde e, şey var, hisse var. Dolayısıyla bunu bu şekilde konuşmuş olalım. Mavi dikkatimizi çekiyor. Mavi'de ciddi bir yabancı satışı var. Kontrolmatik'te aynı şekilde. Ereğli de maalesef. Çünkü hala düzelen bir demir çelik fiyatları göremiyoruz. Hektaş da yine aynı şekilde. Vakko da maalesef. Ama ben Vakko'da son çeyrekte daha iyi sonuçlar bekliyorum. Dolayısıyla bilançoların açıklanacağı döneme doğru belki 1-2 ay sonra daha olumlu fiyatlar görebiliriz. Vakko şu an bence ucuz. E, bir de isterseniz yabancıların alımlarını konuşalım. Burada da yabancının en çok aldığı hisse senedinin şeker yatırım menkul değerler olduğunu görüyoruz. Küçük bir hissedir. Yine dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Gün doğduk galiba peynirciydi bu da. Orada bir alım görüyoruz. Yine küçük bir hissedir. Dikkatli olun. Ve işte Sümer Varlık Yönetimi, biraz önce bahsettiğim Çağdaş Cam burada görüyoruz. Vakfini görüyoruz. Benim beğendiğim bir hisse senedi. Sahipliği kamuda olmasa çok daha fazla beğenebilirdim. Yani güçlü bir bilançosu var, iyi karlılık var. Ama Ulufa'yı tercih ediyorum bir miktar daha fazla. Çünkü e, tabii kamunun elinde olan şirketlerin yönetiminde ne olduğunu çok net bilmeyebiliyoruz. Astor'da yabancının hala alım yaptığını görüyoruz. Bu önemli. Çünkü Astor'da iyi bir fiyat hareketi gördük. Şu anda 120 liralarda galiba. Burada yabancının hala alımda olduğunu geçen hafta itibariyle görebiliyoruz. Biraz daha aşağı iniyorum. Burada siz de bazı hisse senetlerini takip ediyorsanız belki gözünüzle yakalıyorsunuzdur. Bu şekilde özetlemiş olalım konuyu. Bütün piyasalara bakmış olduk. Neler beklediğimi, kendi beklentilerimi sizinle paylaştım. Yabancının hangi hisselerde hisse bazında hareketleri olduğunu da hem uzun vadede hem kısa vadede incelemiş olduk. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iyi bir hafta diliyorum.